Merhaba, ben Halk Yatırım Araştırma ekibinden Ayşegül Bayram. Küresel piyasalardaki gelişmeleri sizlerle paylaştığımız Küresel Piyasaların Nabzı serisinin yeni bölümünde yine beraberiz. Geçen hafta Amerika'da ADP özel sektör istihdamı değişim verisini takip ettik. Ekim ayı verisi 42 bin artış ile piyasa beklentisini aşarken Eylül ayı verisi eksi 32 binden eksi 29 bin seviyesine yukarı yönlü revize edildi. Ağustos ve Eylül aylarında kaydedilen düşüşlerin ardından Ekim'de görülen istihdam artışı işgücü piyasasının kısmen dengelendiğine işaret ediyor. Verinin işgücü piyasasında daha hızlı kötüleşme görülebileceği yönündeki beklentileri hafifletmesine karşın genel görünümün iş gücü talebindeki yumuşamayla uyumlu olduğunu söyleyebiliriz. Bu arada veri ücret artışlarının Ekim ayında durgun seyrettiğini ortaya koydu. İş değiştiren çalışanların ücretleri yıllık bazda %6.7, aynı işte kalanların ücretleri de %4.5 arttı. Tahvil faizleri cephesine 2 yıllıklar %3.56, 10 yıllıklarda %4,09 seviyesinde yatay seyretti. Faiz indirim patikasına ilişkin olarak Aralık ayı FOMC toplantısında Fed'in 25 baz puanlık faiz indirimine gideceği yönündeki olasılık %69 seviyesinde bulunuyor. Ekim ayı FOMC toplantısında Fed Başkanı Powell'ın Aralık ayı toplantısında yeni bir faiz indiriminin garanti olmadığını vurgulayan mesajlarına karşın ADP verisinin ardından indirim döngüsünün Aralık'ta da sürdürülebileceği yönündeki beklenti baz senaryo olma niteliğini sürdürüyor. Bu arada 13 Nisan 2022'de 8.97 trilyon dolar ile zirve seviyeye ulaşan Fed bilançosu son durumda 2.39 trilyon dolar küçülerek 6.57 trilyon dolara geriledi. Net likidite azaltımı bu süreçte bilançonun gösterdiğinin %37'si oranında gerçekleşti. Bu hafta Amerika'da perakende satışlar verisini izleyeceğiz. Eylül'deki güçlü seyrin temel nedeni olan elektrikli araç alımlarının 7500 dolarlık vergi kredisi süresinin bitişi öncesinde öne çekilmesi nedeniyle oluşan araç talebi etkisinin ortadan kalkmasıyla Ekim ayı manşet perakende satışlar verisinin %0.3 seviyesine yavaşladığı öngörülüyor. GDP hesabına doğrudan dahil olan çekirdek verinin de Ekim'de %0.3 seviyesinde sabit kaldığı öngörülüyor. İkincil veriler hizmet tarafında talebin sağlam seyrettiğini, gıda ve içecek gibi temel tüketim kategorilerinin ise mal harcamalarını desteklemeye devam ettiğini gösteriyor. Ancak son Conference Board anketi tüketicilerin finansal açıdan daha fazla baskı altında hissettiğini ve isteğe bağlı mal harcamalarında kesintiye gidebileceklerine işaret ediyor. Euro bölgesinde ise geçen hafta perakende satışlar verisini takip ettik yine. Eylül ayı verisi aylık bazda %0.1 düşüş kaydetti. Yıllık bazda da %1 ile Temmuz 2024'ten bu yana kaydedilen en düşük artış görüldü. Aylık bazda %0.1 artış kaydeden Ağustos ayı verisi de %0.1 düşüş olarak revize edildi. Yaz aylarındaki sınırlı toparlanmanın ardından eğilimin yeniden negatife döndüğüne işaret eden bu görünüm, 3. çeyrek özel tüketim büyümesi açısından olumsuz sinyal olma niteliği taşıyor. Ayrıca söz konusu tablonun makro temellerle uyumlu olmadığını da belirtmek isteriz. Öyle ki 2023 sonrasında reel ücretlerde kaydedilen belirgin iyileşmeye ek olarak tüketici güveninde son aylarda görülen toparlanmaya karşın harcama iştahının belirgin ölçüde baskılandığı görülüyor. Bu durumun hane halklarının elde ettikleri satın alma gücüne rağmen ihtiyatlı davranış setini sürdürdüğünü teyit ettiğini söyleyebiliriz. Tahvil faizleri cephesine Almanya 10 yıllıkları geçen hafta %2.66 seviyesine hafif yükseldi. Bu hafta Euro bölgesinde sanayi üretim verisini izleyeceğiz. Eylül ayı verisinin aylık ve yıllık bazda sırasıyla %0.8 ve %2.4 artışlar kaydetmesi bekleniyor. Yurt içinde de geçen hafta merkez tarafından yayımlanan yılın son enflasyon raporu sunumu takip edildi. Sunumda önümüzdeki 3 yıl sonu için enflasyon ara hedefleri değiştirilmezken 2025 yıl sonu tahmin aralığı yukarı çekildi. Yıl sonu enflasyon ara hedefleri 2025 için %24, 2026 için %16 ve 2027 için de %9 seviyesinde kaldı. Merkez Bankası Başkanımız Sayın Karahan, enflasyonun %70 olasılıkla 2025 yıl sonunda %31-33 aralığında gerçekleşmesini beklediklerini açıkladı. 14 Ağustos'ta açıklanan bir önceki raporda 2025 yıl sonu için tahmin aralığı %25-29 olarak açıklanmıştı.
Yıl sonu enflasyon tahmini ise %32 oldu. Merkezin 2026 yıl sonu tahmin aralığı bir önceki raporda olduğu gibi %13-19 aralığında belirlendi. Bir önceki raporda 2025 için 69,8 dolar olan ortalama petrol fiyatı tahmini 69 dolara çekildi. Hafta içerisinde ayrıca Hazine ve Maliye Bakanımız Sayın Şimşek'in açıklamaları takibimizdeydi. Sayın Şimşek, sermaye piyasaları ağırlıklı finansman modeline geçişin Türkiye'nin önceliği olduğunu, bunun için de fiyat istikrarı ve dezenflasyon sürecinin kritik rol oynadığını vurguladı. Bu hafta yurt içinde cari denge ve sanayi üretim verilerine ek olarak merkezin piyasa katılımcıları anketini takip edeceğiz. Hatırlarsanız cari denge Ağustos ayı verisi 5,45 milyar dolar fazla olarak gerçekleşmişti. Sanayi üretim verisi de aylık bazda %5,7 gerilerken yıllık bazda %7,1 artmıştı. Merkezin piyasa katılımcıları anketine ilişkin olarak da Ekim ayı anketinde yıl sonu enflasyon beklentisi %31,77 seviyesinde oluşmuştu. Bu bölümün sonuna geldik. Haftaya görüşmek dileğiyle. Mutlu günler diliyorum.